Hey Elliot! Bekle!
Evet! Lambria'ya hoş geldiniz. Ben Prenses Ellian ve bunlar da annemle babam, kral ve kraliçe. En azından onlara bir kara büyü yapılana kadar öyleydiler.
Bu sırrı daha fazla saklayamayız. Krallığın gerçek bir lidere ihtiyacı var.
Biliyorum. Baba, onu yere bırak. Anne, ikinizi de gerçekten çok özledim.
Yakında eski hallerine dönmezlerse kara büyü tüm krallığa yayılacak. Ve anne babanı asla geri getiremeyeceksin.
Bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Askerler! Kapıları kapatın!
Flink, bir şeyler yap.
Büyüyü sadece onlar bozabilir. Sonsuz karanlığın karanlık ormanında canlandırıcı bir arayışa çıkacaklar. Çölleri aşacaklar.
Onlar ebeveynin değil, onlar hala canavar.
Yanılıyorsun. Oradalar, olmak zorundalar. Büyüyü bozmak zorundayız. Annemle babam geri dönüyor. Kızım. Evet, konuşuyorsunuz. Bana söylemek istediğiniz çok şey olmalı.
Kendi sesimi duymak hoşuma gidiyor.
<laughs> İşte benim babam.
Bu iğrenç haşereye olan sevginizi anlayamıyorum. Aa!